Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü videoma şöyle küçük minicik bir teşekkürle başlamak istiyorum. Çünkü son zamanlarda videolarımın altına gelen güzel yorumlarınız artarak devam ediyor. Ve ben de bu yüzden artık her videomun altına gelen en güzel 3 yorumun sahibine bir sonraki videomu ithaf etme kararı verdim. Yani bu durumun yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Sadece sizin güzel yorumlarınıza bir teşekkür etmek istedim. Bu videoda bunu duyurmak istedim. Yani bu videonun altına gelen en güzel 3 yorumun sahibine bir sonraki videoyu ithaf edeceğim ve bu her seferinde böyle devam edecek. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bugün sizlerle gerçekten yine çok trajik bir olayı paylaşacağım. Video boyunca kendi kişisel görüşlerimi olabildiğince katmamaya çalışacağım. Ama videonun sonunda benim düşüncelerimi, benim bu konu hakkında ne düşündüğümü falan öğrenebilirsiniz. Neden bu videoyu çekiyorum, neden bu olayı anlatıyorum? Çünkü kendimi beni izleyenlere karşı gerçekten vicdani olarak sorumlu hissettim ve bu olayı paylaşma gereği duydum. Zaten bunun da sebebini videonun sonunda söyleyeceğim. Ama daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü uzun girişleri sevmediğinizi biliyorum. Her neyse, o zaman bugünkü olayımıza geçelim. Ben bu ailenin ismini, soy ismini falan böyle birazcık daha Türkçe'ye yakın telaffuz etmeye çalışacağım. Çünkü emin olun diğer türlüsünü de denedim ama kulağıma çok kaba geldi. Yani odaklanamadım bir türlü. O yüzden Masud ailesi diye bahsetmek istiyorum. Masud ailesi 2009 yılında Güney Londra'da yaşayan aşırı katı Müslüman bir aileydi. Aşırı katıdan kastım geleneklerine, göreneklerine, törelerine çok bağlı bir aileydi. Değerlerine, dinine bağlı bir aileydi. Ve çocuklarını da buna göre yetiştirmeye çalışıyorlardı. Ta ki 2007 yılında ailenin babası ölene kadar bu aileden geriye kalan bir anne ve 4 çocuktu. Anneleri Rubina 55 yaşındaydı. Evin en büyük oğlu Zeyn 24 yaşındaydı. Onun bir küçüğü olan kızları 21 yaşındaki Nabiha'ydı. Nabiha'nın bir küçüğü olan erkek kardeşi Cinet de 17 yaşındaydı ve en küçükleri kız kardeşleri Maleha 15 yaşındaydı. Ama Rubina kocası öldükten sonra çocukların üzerindeki baskıyı bir tık artırmıştı. Çünkü dediğim gibi gelenek göreneklerine çok bağlıydılar ve Rubina da tek başına bir kadın olarak çocuklarını olabildiğince bu değerlere bağlı yetiştirmeye çalışıyordu. Fakat şöyle bir şey vardı ki Maleha bu baskıdan acayip sıkılmıştı. Çünkü evin bütün baskısının kendi üzerinde toplandığını düşünüyordu. Çünkü evet, babası öldükten sonra annesi baskıları biraz artırmıştı ama abisi Zeyn ve Cinet de erkeklerdi ve babaları öldükten sonra birazcık evin babası haline gelmişler. Yani üzerlerindeki sorumluluk artmıştı ama baskının pek de arttığı söylenemezdi. Maleha'nın ablası Nabiha 21 yaşındaydı ve bu dönemde nişanlıydı. Yani nişanlı olduğu için, evlenmek üzere olduğu için Nabiha'nın üzerinde de pek bir baskı yoktu. Ama Maleha bütün baskının kendi üzerinde toplandığını düşünüyordu. Bu sebeplerden ötürü özel hayatında olan hiçbir şeyden ailesine haberdar etmek istemiyordu. Hatta Maleha'nın tam da bu dönemde bir erkek arkadaşı vardı ve 3 aylık bir ilişkisi vardı. Ama bu durumu bile ailesinden sır gibi saklıyordu. Maleha 15 yaşındaydı. Erkek arkadaşı da 14 yaşındaydı. Ama Maleha'nın bu ilişkisinden kendi arkadaş çevresi hariç kimsenin haberi yoktu. Özellikle de ailesinin. Ve dediğim gibi ailenin bu yaşantısı uzun bir süre devam etti. Ta ki 21 Haziran 2009 tarihine kadar. Çünkü Masud ailesinin evinde 21 Haziran 2009'da saat sabaha karşı 4.30 civarında çok büyük bir yangın çıktı. Ve şansa bakın ki sabaha karşı olduğu için evin bütün üyeleri uyuyordu ve hepsi de ayrı ayrı yerlerde uyuyordu. Ve yangın o kadar kısa sürede, o kadar kısa sürede yayılmıştı ki hiçbiri uykusundan uyanmaya fırsat dahi bulamamıştı. Ta ki evlerinin önünden şans eseri geçen bir kadın evdeki yangına denk gelene kadar. Kadın arabayla evin önünden geçiyordu ve yanında da kendi kızı vardı. Ama evdeki dumanları görür görmez arabadan inmişti ve evin etrafında çığlıklar atarak koşmaya başlamıştı. Çünkü evin içinde eğer birileri varsa sesini duyup uyanmasını istiyordu. Kadının bu çabası işe de yaradı. Çünkü Zeyn derin uykusundan uyanmıştı. Zeyn evdeki ilk uyanan kişi oldu ve tabii ki hemen odasının kapısına koştu. Zeyn'in ifadesine göre kardeşlerine ulaşmak istiyordu, onların güvenliğinden emin olmak istiyordu. Ama kapısını açtığı an bütün koridorun alev alev yandığını gördü. Hatta o kadar derin bir duman tabakası vardı ki koridora adım atılacak gibi değildi. Zeyn bunun üzerine odasının penceresinden atlayarak evden uzaklaştı. Zeyn'den hemen sonra evden ayrılmayı başaran kişi de anneleri Rubina olmuştu. Zeyn ve Rubina evden ayrılmayı başarmışlardı ama evin diğer 3 çocuğu ne yazık ki evde kalmıştı. Bunun üzerine ailenin çığlıkları üzerine evin çevresine komşular, çevredeki dükkan sahipleri falan toplanmaya başladı. İnsanlar evin camlarını kırmaya çalışıyordu ama bu pek bir işe yaramıyordu. Neyse ki birkaç tane komşu mutfak kapısını açmayı başardı. Fakat mutfak kapısını açtıklarında gerçekten evin her yerine ateş kaplamıştı. Ateş her yere yayılmıştı yani. Ve dediğim gibi aşırı bir duman vardı ve haliyle kimse evin içine girmeye cesaret edemedi. Çünkü girseler bile çıkamayacaklar. Yani o kadar çok duman vardı. Koruyucu bir kıyafet olmadan girmek imkansızdı. Neyse ki itfaiye ekipleri kısa süre içinde geldiler ve evin içine girdiler. Evin içine girdiklerinde Maleha yatağında ölüydü. Fakat uzun uğraşlar sonucunda onu hayata döndürmeyi başardılar. En azından tekrardan nefes alıp vermesini sağlayabilmişlerdi. Nabzı geri dönmüştü. Fakat çok ciddi bir karbonmonoksit zehirlenmesi geçiriyordu. Bunun üzerine 3 çocuğu da hastaneye kaldırıp tedavi altına aldılar. Bunun üzerine tabii ki polis hemen harekete geçti. Evin çevresini araştırmaya başladılar. Çünkü bu yangını tetikleyecek hiçbir şey yoktu. Ne bir elektrik kablosu vardı, ne bir elektrik kaçağı vardı. Çevrede hiçbir şey yoktu bu yangını tetikleyecek. Ve polis bunun üzerine araştırmalar yapmaya başladı.
Ve yangının ön kapıdan, yani evin ön tarafından başladığını fark ettiler. Posta kutusunun olduğu hizadan falan başlamıştı yangın. Ve bu da tabii ki şüpheli bir şeydi. Yani o hizada bir yangının başlamasına sebep olacak ne olabilirdi ki? Bunun üzerine evin çevresini de incelediklerinde evin çevresinde benzin kalıntıları buldular. Ve artık evin kasten yakıldığına da emin olmuş oldular. Yangından yaklaşık 3 gün sonra, yani 25 Haziran 2009'da ne yazık ki Maleha'nın fişini çekmek zorunda kaldılar. Yani Maleha'yı yaşam destek ünitesinden ayırdılar. Çünkü Maleha zaten ciddi bir karbon monoksit zehirlenmesi yaşıyordu ve buna bağlı olarak bir beyin hasarı gerçekleşmişti. Ve ne yazık ki 25 Haziran'da Maleha ölmüş bulundu. Maleha'dan bir gün sonra da 21 yaşındaki ablası Nabiha kalp ve çoklu organ yetmezliğinden dolayı hayatını kaybetti. 20 Temmuz'da en büyük abileri olan Zeyn hastaneden taburcu edildi. Rubina'nın durumu da çok kötü değildi. Zeyn'in birazcık akciğer hasarı vardı ama yine de hayatına devam edebilecek güçteydi. Ağustos 2009'da da 17 yaşındaki Cinet de taburcu edildi. Fakat artık hayatı boyunca koruyucu eldiven takmak zorundaydı. Çünkü el derileri o kadar çok yanmıştı ki tedavi edilebilecek gibi değildi. Ailenin bütün üyeleri taburcu edildikten sonra aile kayıpları için, yani kaybettikleri iki kızları için yanmış evlerin önünde gazetecilerle buluştu ve kızlarına küçük bir anma düzenlemek istediler. Kızlarından bahsedeceklerdi, onları ne kadar özlediklerinden bahsedeceklerdi. Tam da bu noktada sürpriz biri çıkıp geldi. O da 15 yaşındaki Maleha'nın sevgilisi Akmol Miha'ydı. Dediğim gibi ailenin bu ilişkiden haberi yoktu ama yine de Akmol'ün acısına saygı duyarak onu kabul ettiler. Akmol de kendi çapında küçük bir konuşma hazırlamıştı. Açıkçası bu küçük çocuğun bu çabası çevredekilerin de sempatisini toplamıştı. Fakat dediğim gibi polis evin hala kasten yakıldığını düşünüyordu. Tekrardan aileyi sorgulamaya başladılar. Bu ailenin arkadaşlarını, komşularını, çevredeki evleri, dükkan sahiplerini falan sorguluyorlardı. Ve sorgulananlar arasında Akmol Miha da vardı. Maleha'yı ne kadar özlediğinden bahsediyordu. Gerçekten çok üzgün görünüyordu. Ve sadece 14 yaşında bir çocuktu. Polis de bunun üzerine Akmol'ün üzerine çok gitmek istemedi. Fakat Maleha'nın arkadaşları sorgulanmaya başlandığında sorgunun gidişatı da birazcık değişmişti açıkçası. Çünkü Maleha'nın arkadaşlarının söylediğine göre Akmol ve Maleha arasında pek de sağlıklı bir ilişki yoktu. Yani aslında Maleha'nın böyle çok toksik, çok zehirli bir ilişkisi vardı. Ve dediğim gibi Maleha zaten evdeki baskıdan oldukça bunalmıştı. Bir de sevgilisinin kendine böyle baskı uygulamasından çok rahatsızdı. Ve bu sebeplerden ötürü Akmol'den defalarca kez ayrılmıştı.
Fakat biliyorsunuz ki Maleha'nın çok baskıcı bir ailesi vardı ve Akmol de Maleha'nın bu ilişkiyi ailesinden sakladığını biliyordu. Ve ne zaman ayrılsalar Maleha'yı bununla tehdit ediyordu. Maleha'yı Maleha'nın ailesine ifşalamakla, bu ilişkiyi ifşalamakla tehdit ediyordu. Ve Maleha da Akmol'e dönmemesi gereken her seferinde sırf bu ilişkiyi ailesinden biri öğrenir korkusuyla Akmol'e dönüyordu. Bunun üzerine polis Maleha'nın arkadaşlarının verdiği ifade üzerine Akmol ve Maleha'nın telefon kayıtlarına birazcık göz atmak istediler. Ve gerçekten çok rahatsız edici şeylere denk geldiler. Bunlardan bazıları Akmol'un Maleha'ya attığı mesajlardı. Akmol, Maleha'nın ölümünden 87 gün önce, yaklaşık 87 gün önce Maleha'ya yaklaşık 1679 tane mesaj atmıştı ve aramıştı. Bu da günde yaklaşık 20 taneye falan tekabül ediyordu. Evet, yani bir arkadaşımızla günde 20 kere iletişime geçebiliriz. Fakat Akmol'ün bu mesajları ve aramaları çoğu zaman Maleha tarafından karşılıksız bırakılmıştı. Yani genç kızın bu aramalardan, bu mesajlardan pek de hoşnut olduğu söylenemezdi. Ve polis birazcık bu mesajlara göz attığında Akmol'ün gerçekten aşırı derecede saplantılı bir çocuk olduğunu fark ettiler. Öyle ki Akmol Maleha'yı sürekli tehdit eder gibi konuşuyordu. Mesajları genel olarak şöyleydi. Sen benimsin kızım, sen benim hayalimsin, benim bir kıza ihtiyacım var ve o da sensin falan. Bu tarz aşırı saplantılı, aşırı rahatsız edici mesajları vardı. Polis bunun üzerine mesajları incelemeye devam etti. Çünkü bir şüpheli bulduklarını düşünüyorlardı ve bir şey fark ettiler. O da Maleha ve Akmol'ün Maleha'ların evinde çıkan yangından yaklaşık 3 gün önce ayrıldığıydı. Ve Maleha bu sefer çok kararlıydı. Akmol'e bir daha geri dönmek istemiyordu. Fakat Akmol o gün de Maleha'yı defalarca aramaya devam etti. Fakat Maleha telefonların hiçbirine çıkmadı. Bunun üzerine Akmol tehditlerine ciddi olduğunu göstermek için o gece 17 Haziran gecesi Maleha'nın evini aradı ve telefona Rubina çıktı. Yani Maleha'nın annesi. Akmol de Rubina'ya benim Maleha ile bir ilişkim vardı fakat onun işi benimle bitti sanırım. Artık telefonlarıma bile çıkmıyor falan demişti. Ve Akmol Maleha'nın annesi Rubina'ya şunları da söyledi. Maleha benimle olan ilişkisinden size bahsettiğini söyledi. Fakat ben de haberdar etmek istedim falan demişti. Ne yazık ki bu konuşmanın detaylarını çok fazla bilmiyoruz. Fakat şu kadarını biliyoruz. Aslında Maleha annesine ya da evden herhangi birine bu ilişkiden bahsetmemişti. Sadece Akmol tarafından daha fazla tehdit edilmemek için, Akmol'ün elinden bu şantaj malzemesini alabilmek için annesine ve ailesine bu ilişkiden bahsettiğini söylemişti Akmol'e. Fakat dediğim gibi aileden kimsenin hala daha bu ilişkiden haberi yoktu. Bunun üzerine telefonu kapattılar ve 2 gün falan geçti. Ve Akmol Maleha'yı 19 Haziran gününde tekrardan aradı. Ve bu sefer tehditleri daha da şiddetlenmişti. Çünkü kızı daha fazla bu ilişkiyi ailesine ifşalamakla tehdit edemezdi. Çünkü bunu zaten yapmıştı. Ve artık Maleha'nın kendisine dönmeyeceğini de biliyordu. Bunun üzerine tehditleri fiziksel bir hal almaya başladı. Maleha'ya Seni ve aileni mahvedeceğim, hepinizi öldüreceğim. Bundan sonra yapacaklarım sadece otur ve izle tarzında çok ağır bir şekilde konuşuyordu. Maleha bunun üzerine ne yapacağını bilemedi ve ağlamaya başladı haliyle. Yani birinin sizi ailenizle tehdit ettiğini düşünsenize. Ağlamaya başladı ve telefonunu ağlayarak annesine götürdü. Rubina telefonu aldı ve Akmol'le o gece konuştu. Akmol'e biz Müslüman bir aileyiz. Bu tarz şeyleri ailemiz hoş karşılamaz. O yüzden bu ilişkiyi sonlandırmanızı ben istiyorum. Lütfen bir daha Maleha'yı rahatsız etme falan demişti. Ama Akmol tabii ki de duracak gibi değildi. Polis artık bütün bunlar üzerine Akmol'ün bir şüpheli olduğundan emindi ve Akmol'ün evini aramaya gittiler. Akmol'ün evini ararken Akmol'ün annesinin odasında boş benzin bidonları bulmuşlardı ve Akmol'ün bilgisayarına da el koymuşlardı. Akmol'ün bilgisayarını açtıklarında zaten ilk şok o andaydı. Çünkü Akmol'ün bilgisayarını açar açmaz çok garip bir şeye denk gelmişlerdi. O da Akmol'ün arka planıydı. Çünkü Akmol sevgilisinin yani Maleha'nın öldüğü evin yanmış fotoğrafını arka plan yapmıştı. Ve polis bunun üzerine Akmol'ün bilgisayarından internet arama geçmişine baktılar. Ve Akmol yangından birkaç gün öncesinden itibaren internetten bir evi nasıl yakabilirim, ev yakmak için nelere ihtiyacım var, iz bırakmadan nasıl ev yakılır gibi şeyler aramıştı. Ve zaten bütün bunlar üzerine Akmol tutuklandı. Fakat tek başına tutuklanmadı. Akmol'le birlikte Akmol'ün 21 yaşındaki kuzeni ve kuzeni sayesinde irtibata geçtiği 19 yaşındaki başka bir çocuk da tutuklandı. Bu üç çocuk 2 cinayetten ve 3 cinayete teşebbüsten yargılanmaya başladı. Fakat 19 yaşındaki çocuk yani Akmol'ün kuzeninin arkadaşı bu durumdan suçsuz bulundu ve serbest bırakıldı. Akmol de yargılanma aşamasında durmadan kuzenini suçlamıştı. Akmol'ün ifadesine göre benzini satın alan kişi kuzeniydi, evin etrafına döken kuzeniydi, kibriti çakan kuzeniydi. Yani kendisinin hiçbir suçu yoktu. Fakat tahmin edersiniz ki bütün bunları kuzeni yapmış dahi olsa bu cinayete teşebbüs ettiren kişi Akmol'dü. Çünkü Akmol kuzeniyle iletişime geçmişti ve Akmol ondan böyle bir şey istemişti. Yani kibriti çakan kişinin kuzeni olması hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Ve Akmol ve 21 yaşındaki kuzeni ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu olay hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım buraya kadar sabırla izleyebilmişsinizdir. Neden bu konuyu anlatmak istedim? Neden bugün bu olayı anlatmak istedim? Çünkü arkadaşlar, lütfen eğer biri tarafından istismar edildiğinizi düşünüyorsanız, taciz edildiğinizi düşünüyorsanız lütfen bir büyüğünüzden yardım alın. Çünkü bunların hiçbiri sizin tek başınıza mücadele etmek zorunda olduğunuz şeyler değil.
Bunların hiçbiriyle tek başınıza baş etmek zorunda değilsiniz. Eğer bu istismar aile içindeyse, yani aileniz size yardım etmiyorsa o zaman polise gidebilirsiniz. Aile yakını başka birine söyleyebilirsiniz. Emin olun size yardım edecek biri mutlaka çıkacaktır. Maleha bu kadar tehdide maruz kalmışken gidip de annesine ya da ailesinden birine bu durumu açıklasaydı emin olun ailesi ondan yüz çevirmeyecekti. Çünkü hiçbir aile için hangi gelenek, hangi töre, hangi değer olursa olsun hiçbiri çocuğundan daha değerli değildir. Emin olun aileniz sizi bir yanlışınızda böyle alıp bir kenara koymayacak ya da ne bileyim sokağa falan atmayacak. Emin olun ailenizin öncelikli görevi sizi korumak. Çünkü hiçbirimiz bu dünyaya kendimiz istediğimiz için gelmedik. Ailelerimiz istediği için geldik. O yüzden lütfen bu tarz şeylerle tek başınıza mücadele etmeye çalışmayın. Sizin için söyleyeceklerim bu kadardı. Sonrasında eğer bu videoyu bir anne, bir baba veya anne baba adayı olan insanlar izliyorsa da şunu söylemek istiyorum. Değerlerinize, geleneklerinize çok bağlı olabilirsiniz. Fakat lütfen çocuklarınızı bu önceliklerin geri planına attığınızı hissettirmeyin. Çocuklarınıza her zaman sizin için en değerli olan şeyin onlar olduğunu hissettirin ki çocuklar sizden bir şey saklama gereği duymasınlar. Çünkü biz çoğu zaman bir şeylere izin vermemeyi, çocuklar üzerinde baskı kurmayı onları korumanın bir yolu olarak görüyoruz. Ama ne yazık ki bu böyle değil. Emin olun baskıcı bir aile bir çocuğa iki tane huy kazandırır. Biri çok güzel sır tutma yeteneği, ikincisi ise çok güzel yalan söylemeye yeteneği. Yani ben baskıcıyım, çocuğumun hiçbir şeyine izin vermiyorum ve o da benim sözümden çıkmıyor sanmayın. Çünkü emin olun çıkıyordur ama sizin haberiniz olmuyordur. Her neyse, canınızı daha fazla sıkmayayım. Başınızı daha fazla ağrıtmayayım. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.